Merhaba arkadaşlar, ben Hilmi Cerben. Bugün Instagram'daki arşivlenen fotoğrafları nasıl geri getirebileceğimizi göstereceğim. Hemen videoya geçiyorum. Evet arkadaşlar, hemen Instagram'ı açıyoruz. Evet arkadaşlar, hemen Instagram'ı açıyoruz. Açtım. Buradan profilime tıklıyorum. Profilime tıkladım. Buradan şu fotoğrafı mesela arşivlediniz. Arşivle diyelim. Kayboldu. Profilime tekrardan geliyorum. Buradan arkadaşlar şu yukarıdaki üç noktaya basıyorsunuz. Yani üç tane çizgi, hamburger çizgi deniyor. Bakın burada ikinci sırada arşiv çıktı. Arşive tıklıyoruz. Arşive tıkladım. Bakın şu fotoğrafımı, arşivlemiş olduğum fotoğrafımı geri getireceğim. Şu, e, şu yukarıdaki üç çizgi noktaya basıyorum. Bastım. Bakın profilde göster diyor. Profilde göster. Evet, bu şekilde profilde gösterdi. Mesela şu fotoğrafım yoktu orada daha önce. Bunu da profilde göster diyeyim. Profilde göster. Geri yüklendi diyor. Buradan geri çıkıyoruz. Hemen profilime geliyorum. Yeniliyorum. Bakın arkadaşlar, şu fotoğraf geldi. Şu fotoğrafı zaten sizle beraber gizlemiştim. Şu fotoğrafı tekrardan arşivleyeyim ben. Evet arkadaşlar, Instagram'daki arşivlediğim fotoğrafları geri getirmeyi gösterdim. Videom bu kadardı. Beğenip yorum yapabilirsiniz. İyi günler.